Yüksek ihtimalle iki ayda aynı nette kalan tek geri zekalı benimdir diye düşünüyorum. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Ee, bugün yani günlerden pazartesi zaten denemeye girdik. Böyle hani bir video çekmek istedim. Hani içinde bir tık göstereceğim, haberiniz olsun. <laughs> Denemeye girmediyseniz çıkabilirsiniz. Çünkü hem Türkiye geneli olmadığı için gösteriyorum içini. Hem de normal hani bir göstereyim. Hani netlerimi merak eden çok insan var. Ee, ve yani, yani ne diyeceğimi unuttum. Neyse boşverin. Demek ki o kadar önemsiz bir şey söyleyecekmişim yani. Ee, şimdi bu videoda Allah'ın cezası olan kendimden şüphe duyduğum. Acaba ben, acaba ben farklı şu an konuşuyorum. <laughs> Acaba ben farklı bir dil mi konuşuyorum ya? Abi benim bu Türkçe ne ya? Ben çözemedim abi. Ben anlamıyorum. Ben vatandaşlığımı falan mı aldırsam ki? Hayır yani anlamıyorum artık ya. Bir insanın Türkçesi bu. Bak bu arada şimdi video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yani sonunda güzel bir haberim var size. Yani videonun herhangi bir noktasında size güzel bir haberim var. Bence önemli. Önemli hocam. Beraber bir ekip çalışması yapacağız size. Sizin de hem sizin bana ihtiyacınız var hem de benim size ihtiyacım var bu konuda. Yani merak edin bir tık da yani. Şimdi bir de çok güzel bir sosyal sorusuna çok güzel bir yaklaşımda olacağım. Kanala abone olup video like atıp bir de güzel yorumcuk bırakırsanız çok mutlu olurum. Yapan yapmayan herkesten çok teşekkür ediyorum. <sighs> Şimdi önce şey mi göstersem ki? Bir önce şöyle bir... Evet. İlk sayfadan abi ben yanlış yapınca benim moralmanlar bir tık... Evet. Evet, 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 evet. Ya saymayın arkadaşlar, saymayın. Tamam, ben size göstereceğim zaten neyi, ne kadar yaptığımı. Şimdi Allah razı olsun be kardeşim. Allah razı olsun be. O gerçekten çok moralim bozuldu denemede. <laughs> Ben denemeden çıktım diyecektim ki hani abi Türkçesi niye bu kadar basit diyecektim. Hani hani videosunu da çekmeyi düşünüyordum çünkü. Lan dedim hani şey böyle derim hani arkadaşlara Türkçesi basitti hani şöyle net yaptım böyle net yaptım. Ah, ah yaptın aynen ah yaptın. Ah, aynen. Aynen kardeşim. Bu arada sosyali bence gereksiz bir bilgi vardı.
Evet arkadaşlar, bugün M S sosyali falan. Ya arkadaşım, bilgi sormuşlar, yapamadık. Bu kadar basit. Yayına bok atmaya gerek yok. Ö S Y M sorabilir mi? Sorabilir abi. E niye yayına bok atıyoruz ki? Haksız mıyım? Sponsorluk falan da yok yani. Böyle yayına özel video çekince de harbi, harbi böyle sponsorluk var gibi. Soru da e, bayağı dediğim gibi arkadaşlar çok ya çok bilgi var, bu denemeden olmaz. Önceki o, yani anladınız. Bok attım ve bok atmadım gerçekten de yani şimdi. Gerçekleri söylemek hata mı arkadaşlar? Haksız mıyım? Evet, şimdi geldik o soruya. Şimdi bana bir kalem verir misiniz bir dakika arkadaşlar? Size bu soruyu lan oğlum bu delikanlıyla sunacağım. Şimdi şura arkadaşlar, bir de yanlış söylüyormuşum ne gülerim. Şura Japonya. Şura, şimdi söylemeyelim ismini. Ora. Ya şimdi bunlar dışarıya bilim adamı verir mi? Ih verir. Ih verir. Şimdi bu neymiş? Bir miydi bu? Dur ben bir kameraya bakmadan bakayım. Aynen bu bir, bu beş. Şimdi kardeşim benim. Git git git. Şimdi ne kaldı? üç dört iki üç. Şimdi Avrupa Birliği. <laughs> Şura, şura ne? Bura ne? Özbekistan falan mı bura? Ben burayı bilmiyorum. Ermenistan da olabilir. Şura Afganistan sanırım. <laughs> O ne bu? Coğrafya, bir harita yani berbat gibi bir şey yani. Şura bak. Şura Arabistan sanırım. Dur bekle, biraz kendimi sınayacağım. Şimdi şura işte Filistin tarafı. Şurada Cezayir var. Muhammed Salah neredesin kardeşim? Şuralarda bir yerde o onun memlekette. Şurada bir tane ada. İngiltere. Ee, şurada şurada bir şey var bak. Şurası da olabilir. Şurası yüksek ihtimalle. İtalya. Yani arkadaşlar biliyoruz yani. Öyle şimdi ben bir genel net dağılımına geleyim. Öncelikle dur belki tekrar çevireyim. Şimdi şöyle bir benim bir planım var. Ben haftada en az dört tane Türkçe branş denemesi çözmeyi planlıyorum. Ve bunları çözmeden önce veya çözdükten sonra YouTube topluluk kısmına e, arkadaşlar ben Türkçe branşımı attım. Hani ben herkes çözsün diye demiyorum. Yani matematik branşı da çözebilirsiniz. Herhangi bir branş denemesi veya genel deneme de çözebilirsiniz. Ben şey diyorum yani sadece. E, ben topluluk kısmına hani denemeye başlarken veya denemeyi çözdükten sonra size bir e, post paylaşacağım. Siz de o postun altına e, T Y T matematik branş denemesi çözdüm. Şu kadar net geldi. Türkçe branş denemesi çözdüm. Şu kadar net geldi. Fen, sosyal, işte vırt zırt anladınız siz. O şekilde ben e, topluluk kısmından paylaşım yapacağım. E, siz de dediğim gibi hani o topluluk kısmının altına e, şunu şunu çözdüm diye yorum yaparsanız çok güzel olur. Hem siz beni motive etmiş olursunuz hem ben sizi motive etmiş olurum. Bu şekilde böyle bir döngüye girmiş oluruz. Öncelikle son, şimdiden de teşekkür ederim. Yapan, yapmayan herkese. Evet. Şimdi bir dakika. Türkçeyi kaç net bekliyorsun? Bir durdur şuradan bir yorum yap. Yani, yani ayıp. Bu şekilde geldi. Şimdi ya bir tane dinde yanlışım vardı. Bir tane sanırım felsefede vardı. Türkçe rezalet geldi zaten. E, matematik Allah'a şükür. Bir hot da yani ilk on iki konunun içindeydi. Fende de bir tane biyolojiden yanlışım vardı. Yo, fizikten ilk soru yanlıştı. Dur göstereyim hatta. Şu soruydu. E, arkadaşımız fizik mühendisi olduğu için bu sorulara video çözümünden bakmadık. Kendimiz attık ona. Dedik ki kardeşim bana şunu bir anlatır mısın? Moderatör. Saygılar kardeşim. Bu şekilde. Canımız sağ olsun. Bir dahakine daha yüksek yaparız. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. İyi çalışmalar abi de.